Arkadaşlar hepinize merhabalar. Uzun süre ardından yeni tadım testine hepiniz hoş geldiniz. Bugün BİM'den aldığım Sek'in yeni çıkarttığı içilebilir yoğurdu deneyeceğiz. Bakalım nasıl tadı. BİM Salı günü aktüeline gelmişti. E, fiyatı da yirmi altı buçuk lira. Yaban mersini ve vanilya aromalı bir içecek. Hadi bakalım sallayalım hiç. Bakın ayran gibi sesler çıkıyor. Neyse açalım. İnşallah sıçramaz. Ay korkuyorum sıçrayacak diye. Ah, ah. Çok değişik. Çok güzel kokuyor bu arada. Çok güzel bir koku geldi. Ay dökülecek gibime geliyor. Açamıyorum ki. Oh, tamam açtım. Rengi çok değil, değişik. Mor, lacivert gibi. Hadi başlayalım. Parçacıkları var. Hmm. Çok değişik. Burada çok değişik bir tadı var. Yaban mersin tadı var. Bakın rengi şu şekil. Parçacıkları bulunuyor. Yaban mersini parçacıkları. Ben tadını sevdim. Bakın kapağı da şöyle. İnek resmi var.
Yani bir kez denemek için alınabilir ama sürekli alınabilecek bir şey değil bence. Bayağı da bir parçacığı var. Vanilya tadı da geliyor. Ben bayağı sevdim bu arada. Siz de BİM'de görürseniz bence deneyebilirsiniz. Bir kerelik şans verebilirsiniz. Beni bana şuradan ya da şuradan abone olarak destek olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay, görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bay bay.